Merhaba, Fatih Demirtaş ben. Yine bir podcast'te karşınızdayım. Sevgiler sunuyorum hepinize. Yöneticilik ve yönetim kavramı biliyorsunuz yüzyıllardan beridir insanoğlu var olduğu sürece olan ve işlenen bir konu. Ee, şöyle düşünün, davranışsal e, yönetimden tutun, kişisel yönetimden tutun, ilişkilerin yönetiminden tutun da kurumların, şirketlerin, hatta işimizin dahi yönetiminden sorumluyuz. Onun için bu yöneticilik kavramı yediden yetmişe herkesi ilgilendiren önemli bir kavram. Ve yöneticilik için şunu söylerler bilirsiniz. E, yönetim sanatların en eskisi, bilimlerin en yenisidir. Ee, tabii ben de bir yönetim danışmanıyım ve bir yönetici mentoruyum ve böyle olduğu için de e, birçok konuyu hem e, öğretilerimizi hem de tecrübelerimizi e, daima deneyimliyoruz ve bunları tecrübe ediyoruz ve ben bu tecrübeleri sizlerle paylaşmak, e, sizlere mümkün olduğu kadar bu konuda seslenmek istiyorum. Peki. Şimdi bilirsiniz arkadaşlar, e, tolerans denilen bir kavram vardır iş hayatında. Üretimle ilgili e, yapılan çalışmalarda özellikle tolerans değerleri vardır. İşte makinaların mesela e, yapmış olduğu çalışmaların e, işte kapasitesi ölçüsünde bir tolerans değerleri ortaya çıkar. Ürünle ilgili, kaliteyle ilgili tolerans değerleri karşımıza çıkar. Fakat e, kurumsal bir yapı ve iyi bir yönetim diyorsak eğer, burada e, karşımıza çıkan nokta e, belki de sıfır tolerans olmalı. Yani bu podcastimizin adı esasında sıfır tolerans. Sıfır toleranstan kastım şöyle. E, bundan yıllar önce bir şirkete danışmanlık yapıyorum. Bu danışmanlık yapmış olduğum şirkette işte olmaması gereken ya da istemediğimiz bir e, durum gelişiyor. O da iki kişinin arasında e, hatta birbirlerine karşı müdahale edebilecek şekilde bir kavganın oluşması. Daha sonrasında şirketin yöneticisi bana ulaştı. Dedi ki böyle böyle bir durum var. E, işte bir kavga söz konusu. Bu durumda ne yapmalıyım dedi. E tabi burada sıfır tolerans devreye girmek durumunda. Onun için benim önerim şu şekilde olmuştu. E, dedim ki lütfen dedim o iki çalışanı da dedim e, yarını beklemeden şu anda dedim işlerine son vermeniz gerekiyor dedim.
Ee, tabii yönetici orada e, kendince haklı sebeplerden dolayı e, dedik ya işte birisi haklı, birisi haksız ya da işte birisi usta, birisi değil gibi söylemler söyledi. Dedim e, bu konuda dedim benim e, kararım ya da önerim net dedim. Onun için e, lütfen e, o şekilde yaparsanız daha iyi olur dedim. E, ve daha sonra ertesi gün şirkete gittim. Şirkete gittiğimde <clears throat> işte birinin haklı olduğu, diğerinin haksız olduğu düşünülerekten e, şey yapılmış. Hani işte haklı olan kişi duruyor, haksız olan kişi e, işine son verilmiş şeklindeydi. Sevgili dostlar, aradan bir hafta geçti. Bir hafta sonra aynı işletmenin içerisinde ve aynı bölümde tekrar bir kavga söz konusu oldu. Ee, işte o zaman e, o bahsetmiş olduğum, iletişimde olduğum e, yönetici dedi ki evet dedi, haklıymışsınız dedi. Bazı konularda sıfır tolerans göstermemiz gerekiyor dedi. Şimdi sıfır tolerans göstermek <clears throat> gerçekten bunları belirlemek lazım. Yani hatta şirket içerisinde bunları ezber, ezber ettirmek, ezberletmek gerekiyor. Şöyle düşünün, mesela ahlaki konular özellikle önemlidir. İşte dediğim gibi kavga konuları, yani kimin haklı ya da haksız olduğuna bakmaksızın her türlü şiddetli tartışma ve kavga. Daha sonrasında mesela mobbing, daha sonrasında mesela en önemli faktörlerden bir tanesi şirketlerde müşteri memnuniyetinin etkileyen konular. Bunlar da yine sıfır tolerans kapsamına girmeli. E, kaliteyi etkileyen konular ya da şirketin e, mesela hani mala zarar vermek diye adlandırılan işte iş yerindeki alet, edevat ya da belli şeylere zarar vermek. Bunlar da aynı şekilde sıfır tolerans kapsamına girer. Mesela benim e, danışmanlığını yaptığım şirketlerde gene sıfır tolerans kapsamına aldığım bir konuda terminler. Yani yapılan e, çalışmaların e, belli bir terminde, belli bir termin planında yapılması. E, termin planına uyumu, uyumda ne kadar ciddi olursanız işlerin sonuçlanma süreleri gitgide zaman içerisinde o kadar kısalıyor. Aynı şekilde artık günümüzde dijital çağdayız ve zaman için, zaman bizim için artık çok önemli bir faktör olduğu için söylüyorum bunu. Toplantı süreleri ya da görüşme süreleri de aynı şekilde, yani şirket içi iletişimin performansı da aynı şekilde sıfır tolerans kapsamına alınmalı diye düşünüyorum.
Tabii burada yöneticilere bu konuda çok büyük iş düşüyor. Yani bunu e, belki de şöyle bir şey yapılabilir. E, sıfır tolerans kapsamında olan konu ve başlıklar e, ayrıntılı bir şekilde yazılıp bir kitapçık haline getirilebilir. Ve hatta bunu altı ayda bir ya da yılda bir şirket içerisinde e, çok defa, yani hem yazılı nüsha vermek suretiyle hem toplantılar düzenlemek, hem disiplinle ilgili işte belli çalışmalar yapıldığında bunları duyurmak, onları anlatmak, belki de defalarca anlatmak gerekebilir. Neden önemli bu konu? Çünkü bu sıfır tolerans bir nevi bir iş ahlakını besleyen, iş ahlakını yönetimin etkili yönetim tarafına geçmesi yönünde bir anahtar niteliğinde. Hatta şunu şöyle de diyebiliriz yani. Ee, hani sıfır tolerans politikası e, iş ahlakı için bir pusula gibidir aslında. E, bize yönümüzü çok iyi gösterir ve gösterdiği yönü dikkate al, e, almazsak eğer o zaman da yolumuzu kaybetme gibi bir durum söz konusu olur. Onun için sıfır toleransı ben e, iş hayatındaki özellikle yönetici kademesindeki olan arkadaşlara e, bir pusula niteliğinde oluşturulması, titizlikle hazırlanması ve şirketin içerisinde herkesin evet hani anladım, kabul ettim denir ya, işte o şekilde herkesin anlayıp kabul edeceği şekilde bir duyuru mekanizmasıyla e, belki de tekrar tekrar üzerinde duraraktan bu konuda ciddi bir disiplin oluşturulması hem yöneticinin yönetim e, faaliyetlerini kolaylaştıracak hem de çalışan arkadaşların da işini kolaylaştıracak. Ben hep şöyle derim, onunla kapatayım. E, disiplin uygulanan kişi rahat eder. Onun için sıfır toleransı bir yönetim tekniği olarak sizlerle paylaşmak istedim. Sevgili dostlar, bir like, bir beğeni, işte bir yorum çok iyi olur. Bizleri motive eder. Ayrıca bu yayınlarımızı dostlarınızla paylaşırsanız da sevinirim. Hoşça kalın.